Oo, ne haber Faruk'cum, nasılsın? Siirtimiz burada. Çok şıksın hayatım Osman Beyciğim. Merhaba. Olsun. Hadi bakalım. Neredeyiz?
Saygılarımızı sunuyorum.
Hadi. Merhaba arkadaşlar.
Çok değerli Edirne İl Başkanımız.
Değerli arkadaşlarım, bugün Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Şöylesine bir baktığım zaman bize bilimi, barışı, bütün canlıları sevmeyi, doğayı korumayı öğreten, bize yol gösteren, bizi geleceğe hazırlayan öğretmenlerimize minnet borçluyuz, şükran borçluyuz. Yapay zeka, robot, nanoteknolojideki gelişmelerin belirleyeceği bir çağ yaşıyoruz. Geleceği çok farklı bir şekilde planlamamız gerekiyor. Bu şartlara uygun bir eğitim çocuklarımıza vermemiz gerekiyor. Miçotakis'in babası Yunanistan'da darbe olduğu zaman geldi, Türkiye'ye sığındı. Biz Miçotakis'e gerekli cevabı Yunanistan'ın başkenti Atina'da, Atina parlamentosunun önünde genel sekreterimizle birlikte onurla ve gururla, korkmadan, çekinmeden Türk bayrağını açarak Miçotakis'e dedik ki, ey Miçotakis, Amerika'ya güvenme, Türkiye ile dost olmaya çalış. Ey Miçotakis, biz sana barış elimizi uzatıyoruz, sen bize yumruğunu sıkıyorsun. Ey Miçotakis, şunu bil ki Amerika'dan, Amerika'da ayıdan post, Amerika'dan dost olmaz. Miçotakis, Amerika'yı bırak, Türkiye ile dost olmak senin hayrınadır. Miçotakis şunu bilsin ki, Miçotakis şunu bilsin ki, yüz sene önce İzmir'de atalarına, dedelerine gerekli mesajı verdik. yüz sene öncesine baksın ve Miçotakis akıllı olsun, Türk insanının sabrını taşırmasın. Türkiye Değişim Partisi olarak af çağrımız siyasi bir çağrı değil, kesinlikle vicdani bir çağrıdır. üç yüz yirmi beş bin kader mahkumu böylesine bir kardeşlik hukuku affını beklemekte. Toplumsal barış affını beklemekte. Bütün siyasi partileri kardeşlik hukuku affına destek vermeye davet ediyorum. Nasılsınız? Müjdeli kime benziyor? Ne? Gel. Hadi sağ olun. Maşallah, maşallah.